Son dönemde bilhassa gençlerin daha çok ünlü olma, daha çok bilinme derdiyle bir takım uçta davranışlara yöneldiklerini, hatta intihara teşebbüs ettiklerini, teşebbüsün ötesinde intihar ettiklerini görüyoruz ve son derece üzgünüz çünkü yurt dışında bu tür davranışları görüyorduk da bunlar ülkemizde de görülmeye başlandı. İnsan sosyal bir canlıdır, bilinmek ister, bağ kurmak ister, ait olmak ister, iletişim halinde olmak, sevmek ve sevilmek ister. Fakat her ihtiyacımızda olduğu gibi bu ihtiyacın da fazlasıyla karşılanması sonuçta arızalar getirir, sıkıntılar getirir. Benlik de fazlaca beslenirse psikolojik düzlemde çeşitli psikolojik sorunlara davetiye çıkarıyoruz. İnsanlar neden bilinmek derdiyle kendilerine kıyacak kadar bir duruma, bir düzeye gelirler? Anlamından uzaklaşan insan yalnız kalıyor, kimsesiz kalıyor. Kalabalığın içinde yalnız, gürültünün içinde sessiz kalıyor. Çözüm şu, nasıl ki insanın bilinme ihtiyacı var, aynı şekilde kendini bilme ihtiyacı da var. İşte çözüm burada. Kendimizi bilme ihtiyacı, bilinme ihtiyacından daha yukarıda olmak zorundadır.